Merhaba, e, az önce yapmış olduğumuz kodun çalıştırmasını yapacağım şimdi. Buradan üçüncü soruya gelelim. Kitap adı diyor. Ne olsun? Kahramanlar olsun. Kategori askeri bilimler olsun. Kitap koduna bir diyelim. Yazar adı Talha Şişman diyelim. Yayın evi Meydan Yayınları. Basım tarihi de iki bin yirmi Haziran on bir olsun. Ekle dedik. Kahramanlar, Talha Şişman Askeri Bilimler, Meydan Yayınları ve e, on bir Haziran iki bin yirmi olarak geldi. E, şimdi güncelleme işlemi yapalım. Atıyorum. E, yayın evini değiştirelim. Savaş yayınları diyelim. Seçtik. Güncelle dedik. Gördüğünüz gibi beşinci sütuna e, savaş yayınları olarak güncelledi yayın evini. Daha sonrasında e, kitap kodunu güncelleyelim. beş yapalım. Güncelledik. Gördüğünüz gibi beş olarak geldi. Yazar yine aynı. İsim e, Savaş Yayınları Yayın Evi. Kitap türü kategorisi askeri bilimler. Yazar Talha Şişman. Kitap ismi de Kahramanlar. Şimdi bir silme işlemi yapalım. Sil dediğimiz zaman tamamen siliyor. İzlediğiniz için teşekkürler.